tanıyabilir miyiz? Cafer Uyanık Samsunluyum. İşçi emekçisiyim Şu an. Ve bu Vanbor'dan e, e, şeker hastalığından dolayı tanıştım. Şu anda çok memnunum. Onun haricinde gözümden sorunum vardı. Şöyle kapalıydı gözüm. O açıldı. Saçlar gelmeye başladı. Saça kullanıyorum. Kulağımın arkasında şu an hala bant var. Kulaklar duymadığından dolayı kullanıyorum. Ondan da büyük bir fayda gördüm. Yola gidemiyordum. Şimdi aslan gibi yürüyorum. Daha ne isteyeyim Allah'tan? İnsan. Sen gel şifa bul. Bu kadar diyorum ya. One International sizin için ne ifade ediyor? One More International benim için hayat ifade ediyor. Yaşam ifade ediyor. Sağlık ifade ediyor. Özgürlük ifade ediyor. Kişilik ifade ediyor. Bu kampta olduğunuz için neler hissediyorsunuz peki? Çok heyecanlıyım. Çok gururluyum ve böyle bir ürünle tanıştığım için her zaman bu ürünü piyasaya süren insanlar minnettarım. Ürünle ilk tanışmanız nasıl oldu Cafer Bey? Ben ürünle şöyle tanıştım, benim videolarım da var zaten, izliyor insanlar. Ürünle tanışmam çok şeker hastalığım yükseldi. Ee, şekerim, açlık şekerim, 427 topluk şekerim, 500-600'ler yukarı fırladı önüne geçilmez oldu. Bir da bacana suyunu sabah 8'de başlayıp 4'te tüketmeye başladım ve hala ayaklarım dolaşıyor yola gidemez oldum. Benim kızım öğretmen olduğundan dolayı geldi yanıma dedi baba ne oluyor dedim kızım ben gidiyorum siz diyorsunuz beni. Ondan sonra ben, kızım araştırmaya gidiyor bu bantı internetten buluyor. Bantın Samsun'da ofisi olduğunu öğreniyor. Gidiyor ofisteki ilgili arkadaşlara diyor ki şu bana şu bantı anlatır mısınız? Neticede arkadaşlar anlatıyor. Ona iki tane bant veriyorlar. Geliyor. Geldi dedi baba böyle böyle bir şey var sana yapıştıralım. O gün de doktora gittim. Ee, dozajını yükseltti. Dörde çıkarttı günde kullanmamı. Taktı bantı iki saat sonra ölçtüğünde... Benim tokluk şekerim 227 geldi. 600 lira çıkan tokluk şeker 227 geldi. Dedim ya canım böyle şaka yapmayın. Böyle bir şey bu. Bu ne biçim bir şeydi bu kadar etki yapmıyor. Kızım da atarlı olduğundan dolayı. Dedi baba o zaman şekelim. Şekil Söke, alalım bu dedi bantı. Öyleyse. Aldı. Söktü geldi gitti. Akşam bir ölçtüm şekeri yine 500'den yukarıda. Benim elde şey ölçmüyor yani. Sabahtan ölçtüm 427 şekerim. Ayrıcık şekerim. Dedim ki hanım acele telefon et kızına okuldaysa da hemen o bantı alsın gelsin yapıştırsın var ben gidiyorum yine. Öyle tanıştık ve şu an çivi gibi mallarınız ile yola gidemez insan şu an 5 kilometre yürüyorum bana mısın demiyor yani. Yaşım 62. Çok şükür. Hamdolsun ve bu bantı insanlara getirip de bu sağlık şeyini sunduğu için bu bu bantın sahibi olan kişilere canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.